Vergi ve Sosyal Güvenlik Kurumu prim borçlarında zaman aşımı ve bu borçlar nasıl silinir? Avukat Yasemin Bircan açıklıyor.
Tempo TV, sizin kanalınız.
İyi akşamlar değerli Tempo TV izleyicileri. Yeni bir Türkiye Konuşuyor programıyla yine karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi bu hafta da yine Türkiye'nin geçtiğimiz hafta öne çıkan konuları başta olmak üzere hukuki yönüyle biz bu programı yapıyoruz. Saygıdeğer konuğumuz, stüdyo konuğumuz Avukat Yasemin Bircan'la yine bu hafta kendisi konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Yıldız yine.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, Türkiye biliyorsunuz önemli bir süreçten geçiyor. Ekonomik kriz gerçekten her geçen gün herkesi etkilediği gibi özellikle reel sektörü de derinden etkilemiş durumda. Bugünkü konumuzun başlığı yine reel sektörün vergi borçları ve vergi borçlarının yapılandırılması dahil olmak üzere özellikle zaman aşımı konusunu ele alacağız. Sayın Bircan, tabii vergi borcu mükellefin işte gerçekleştirdiği bir borç, devlete olan borcu. Zaman aşımı var biliyoruz. Bu zaman aşımı nedir? Sizden buradan başlamanızı istiyorum efendim.
Sayın Yıldız, şimdi vergi borcundaki zaman aşımı 5 yıllık, SGK borcuyla ilgili zaman aşımı da 10 yıldır bir kere. Onu öncelikle söyleyelim. İkisinin arasındaki farkı. Yalnız şöyle, her 5 yıl sonra geçmiş vergi borcu zaman aşımına uğramaz. Bir kere bunu da düzeltelim. Çünkü bununla da ilgili çok yanılıyor insanlar maalesef. Şimdi biliyorsunuz bir vergi borcu doğduğunda vergi dairesi ödeme emri gönderir. Biz bu ödeme emrine itiraz ederken zaman aşımı itirazlarımızı öne süreriz. Bu mahkemece değerlendirilir ve gerçekten 5 yıl sonra bir ödeme emri geldiyse bununla ilgili zaman aşımı itirazlarımız kabul görür. Ama şunu da mutlaka söyleyelim. Diyelim ki size bir ödeme emri geldi ve siz 2000 yılında bir ödeme emri geldi diyelim size. Siz bunu 2005 yılına kadar da ödemediniz diyelim. Bu borç zaman aşımına uğramaz. Bununla ilgili çok yanılıyor maalesef esnaflarımız, tacir adamlarımız. Bunun üstünü özellikle çizmek istiyoruz ki çok gelen var çünkü bu şekilde. Zaten borcum zaman aşımına uğradı, artık ben bu borcu ödemeyeceğim diyen, bunu söyleyen çok var. Şimdi ilk önce şunu anlatayım o zaman. Şimdi bir vergi borcu doğduğunda biliyorsunuz bunun ödenmediği zaman vergi dairesi bir ödeme emri gönderecek. Diyecek ki bunu size ödeyin. Bununla ilgili ödeme emri gönderildiğinde siz bir kere bunu öncelikle 15 gün içinde mutlaka itiraz etmek zorundasınız.
Eğer şartlar oluştuysa zaman aşımı ile ilgili mutlaka kabul görür zaten. Ama nasıl kabul görür? 2000 yılında doğan bir borç var diyelim ve size ödeme emri 2006 yılında geldi diyelim. Evet, 5 yıl geçtiği için buradaki zaman aşımı itirazınız kabul görür. Ama diyelim ki 2000 yılındaki bir borç için 2003 yılında bir ödeme emri geldiyse zaten zaman aşımı şartları oluşmadığı için de bir zaman aşımı itirazı değerlendirilmesi ya da kabul görmesi mümkün değildir Sayın Yıldız.
Evet. Efendim, Türkiye'de 2 milyon 700 bin vergi mükellefi var. Ocak 31 2023'te alınan verilere göre efendim bu 2 milyon 700 bin esnafın %20'si aşağı yukarı İstanbul'da yaşıyor. 284 bin. Tabii işsizliğin artmasında şüphesiz takdir edersiniz ki firmaların kapanması da büyük bir pay sahibi. Yani istihdama yönelik üretim alanlarındaki mekanizmalar tek tek kapandığı zaman bu da işsizliğe yansıyor doğal olarak.
Maalesef.
Özellikle iş kaybı, iş gücü kaybı gibi nedenlerden dolayı da işverenlerin çok sıkıntı yaşadığını görüyoruz son yıllarda. Bu vergi yapılandırmasıyla birlikte vergide zaman aşımını mükelleflerin bilmesi ve bilinçli hareket etmeleri dolayısıyla sisteme bir katkı verecektir. Bu nedenle verdiğiniz bilgiler o kadar kıymetli ki bu vergi borçlarında her türlü vergi borcu zaman aşımına uğrama ihtimali var mı efendim?
Genel olarak her türlü borç evet zaman aşımı uğrar ama bir diyelim ki trafik cezası zaman aşımına uğramaz. Çünkü zaten biliyorsunuz emniyet size hemen cezayı gönderir ve siz de ona itiraz etmediyseniz artık kesinleştiyse onunla ilgili bir zaman aşımı söz konusu gündeme gelmez artık.
Gönderiyor, gereğini yapıyor. Evet. Değil. Evet, burada merak edilen bir de tabii kurumlarla yönelik bir soru var. Yayından önce biraz araştırma yapmıştım. Bu tasfiye halindeki kurumlarda bu işlem geçerli mi efendim?
Tasfiye halindeki kurumlarda zaman aşımı söz konusu olmaz. Zaten hiçbir kurum, hiçbir vergi dairesi resen kendiliğinden bir borcu zaman aşımına uğradı diye silmez Sayın Yıldız. Zaman aşımı bir dava yolu ya da itiraz yoluyla gündeme gelen bir itiraz. Hani kendiliğinden uygulanan bir şey değil. Mutlaka bir dava açmanız lazım. Bununla ilgili mutlaka bir itirazda bulunmanız lazım ki bununla ilgili mahkemece bir değerlendirme yapılması lazım.
Yani tüm vergiler zaman aşımına uğramıyor anlamına geliyor. Ya da tüm borçlar, öyle ifade edeyim.
Evet, evet, evet.
Tabii çok merak ediyorlar şüphesiz izleyiciler. Mükelleflerin bu konuda bir daha yeniden bir yapılandırma, yeniden bir zaman aşımı gibi durumlar ilgi çekiyor. Yani bu konuda da çok önemli bilgilerinizi birazdan derine vermenizi de rica edeceğim. Şimdi mesela emlak vergisi zaman aşımına uğrar mı?
Emlak vergisi zaman aşımına uğramaz Sayın Yıldız.
Emlak vergisi uğramaz.
Emlak vergimizi <laughs> ödemek zorundayız. Evet.
Ödüyoruz emlak <laughs> borcu.
<laughs>
Özellikle son aylarda biliyorsunuz Bakan Şimşek'in yeni getirdiği bu yeni kaynak yaratma adına bu alım satımlardaki vergi oranları da yükseldiği için çok emlak sahibi, işte konut sahibi insanların merak ettiği bir konu bu.
Hı hı. Evet.
Yine bir soru şöyle devam etmek istiyorum soruyla. Şimdi tabii siz içerisindesiniz, ceza hukukçusu olarak elinizde dosyalar var şüphesiz. Bir veri de şöyle ki son aylarda en çok icra dosyaları artmış. Karşılıklı özellikle alacak borç meselesinde. Bayağı da bir şişkinlik var. Bu konuda işte Maliye Bakanlığı da şikayetçi, Ekonomi Bakanlığı da öyle ifade edeyim.
Tabii.
Bu konuda mahkemelerde en çok gerçekten böyle mi yani icra dosyaları mı çok birikmiş durumda?
Tabii ki çok fazla birikmiş durumda. Kiralarla ilgili davalar çok birikmiş durumda. Şu an çok fazla.
Anlaşmazlık davaları mı diyorsunuz ona?
Anlaşmazlık dava, kiracı, kiralayan maalesef o davalarda şu an çok birikmiş durumda.
Evet. Peki bu sizin için bir avantaj mı? Yani müşteri buluyorsunuz ya.
<laughs> Tabii ki yani bu tür <laughs> uyuşmazlıklar da evet tabii ki de bizim için bir avantaj sayılır.
Evet.
Hı hı.
Tabii efendim mahkemelerdeki dosya sayısının yükselmesi şüphesiz ülkenin bir bakımdan bu sosyal sorun haline dönüştüğü için biz de bu konuyu irdeliyoruz. Zaman aşımı da çok önemli bir kavram ve iktidarın düşündüğü bu işte zaman aşımı işletme, uğratma ya da yapılandırma gibi konular gerçekten de biz de mükellef olarak bizi de rahatlatıyor. Tabii rahatlatmak daha ziyade insanların önünü açma anlamına geliyor bence. Ve dün Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var, onu hatırlatmak istiyorum. Bu vergide yeni bir düzenleme yoluna gidip yeni bir yapılandırma hazırlıyorlarmış. Bayramdan sonra meclise geleceğini söyledi. Yeni bir yapılandırma söz konusu. Yapılandırmalarla ilgili bir öneriniz var mı? Bir mükellef neler yapmalı, nelere dikkat etmeli efendim?
Bir kere Sayın Yıldız, bir mükellef yapılandırma yapmadan önce mutlaka vergiyle ilgili konudan anlayan bir hukukçuya mutlaka danışması lazım. Çünkü bazen gerçekten itiraz edilecek ve kazanılacak olan hususlarla ilgili maalesef yapılandırma yapıyor mükelleflerimiz ve biz artık onun yapabileceğimiz hiçbir şey kalmıyor ondan sonra. Mesela zaman aşımı ele alalım. Diyelim ki bir borç zaman aşımına uğrayacak.
Evet.
Yani biz zaten dava açtığımızı biliyoruz ki o borç zaman aşımına uğrayacak ve gidip onu yapılandırdığı zaman inanın hiçbir itirazımız zaten değerlendirilmiyor ondan sonra. Hatta biz bazen dava açmış oluyoruz. Onunla ilgili yapılandırma çıkıyor. Biz özellikle diyoruz ki sakın yapılandırmayın.
Biz bununla ilgili dava açtık. Muhtemelen kabul görecek ve lütfen yapılandırmanızı yapmayın diye özellikle zaten ikazda da bulunuyoruz. O yüzden yapılandırma yapmadan önce mutlaka mutlaka bir hukukçuya danışmalarını öneriyoruz.
Bir hukukçudan bilgi alsınlar diyorsunuz.
Evet. Hı.
Bu da önemli bilgiydi. Amacımız tabii ki yani bu toplumun rahatlaması, toplumun rahatlaması adına toplum yararına yani olabilecek her türlü çalışma bizleri ilgilendiriyor, sorumluluk alanımıza giriyor değerli izleyiciler. Efendim bir de Sosyal Güvenlik Kurumu prim borçları var. Orada durum ne efendim?
Şimdi Sayın Yıldız, orada durum daha zor. Çünkü zaten orada bir 10 yıllık bir zaman aşımız var. Zaman aşımı çok fazla orada vergiye göre. Ki SGK zaten ödeme emirlerini hemen gönderen bir kurum. Hatta bununla ilgili de titiz çalışan bir kurum. Ama tabii bazı yanlışlıklar yapılabiliyor bazen ödeme emirleriyle ilgili. Eğer zaten böyle bir yanlışlık varsa ona da biliyorsunuz 15 gün içinde dava açma hakkınız var. Bu arada bu bir hak düşürücü süredir. Yani diyelim ki bir borcunuz geldi, ödeme emri geldi ve size ait olmayan bir borç geldi diyelim. Ve siz 15 gün içinde itiraz etmediniz SGK'ya. Artık ona itiraz edemezsiniz. Sonrasında herhangi bir dava açıp da <clears throat> bunu kaldıramazsınız. Bu mümkün değil. Çünkü bu bir hak düşürücü süredir. Mutlaka 15 gün içinde dava açmanız lazım.
İtiraz etmek gerekiyor.
Sayın. Evet. Hı.
Efendim şöyle sorunlar da yaşanıyor şimdi Sayın Bircan. Şimdi mükellef hani vergi borçları konumuz olduğu için işte işletmesini kapattığı, terk ettiği için, adres değişikliğinde tabii güncellemediği için ulaşılamıyor ona.
Evet.
Vergi dairesi yine ihbarını çıkarıyor. Ulaşılmayan borçlarda da yine 15 günlük süre mi geçerli?
Tabii ki şimdi zaten biliyorsunuz şu an bir e-tebligat var.
Evet.
E-tebligatla gönderiliyor genelde şirketlere. Zaten bir şekilde gönderilmiş oluyor o tebligatla. Ama diyelim ki şirket resen terk olsa bile artık e-tebligat var. Ama gönderilmedi diyelim. Bizim tabii bununla ilgili bir ikinci kez tebligat gönderilir. İlanen tebligat diye de bir husus var.
Yöntem var, yol var.
Tabii ki evet, eninde sonunda o tebligat yapılır bir şekilde. Ama tabii bunu siz takip etmediğiniz zaman o 15 günlük süreyi kaçırmış olursunuz.
Sorumluluk mükellefe ait. Yani borcunu takip etmek zorunda.
Tabii ki edeceksiniz, tabii ki mutlaka.
Evet, kaçış yok.
Kaçış yok. 15 günü kaçırmamış olacaksınız Sayın Yıldız.
Evet. Evet, gerçekten önemli ayrıntılı bilgiler Sayın Bircan. Şimdi tabii mükellef olmuş, çalışmış, mekanını kapatmış ya da işletmesini kapatmak zorunda kalmış. Bir vergi borcu duruyor. Bu arada tabii şunu da altını çizelim efendim, vergisini zamanında ödeyen her mükellefe teşekkür ediyoruz. Onun hakkını vermek gerekiyor. Vergi borcunu zamanında ödeyenler için bir avantajı var mı?
Tabii ki devletin uyguladığı teşvikler var. 5510 sayılı yasadan kaynaklı %5 teşvikler var. Asgari ücret destek primleri var bununla ilgili. Her düzenli ödediğinizde, zamanında ödediğinizde bu teşviklerden faydalanabiliyor mükellefler.
Bunu şunun için hatırlattım. Şimdi biz tabii vergide daha esnafın önü açılması adına vergi yapılandırmalarında beklentinin olduğunu söyledik ama zamanında vergi borcunu ödemiş mükellef de diyecek ki ben zamanında ödüyorum, sen ödememişsin. Tabii ki yani böyle bir eşitsizlik olmaması adına onları tenzih ederek konuştuk. Vergisini zamanında ödeyen her insana, her vatandaşa biz teşekkür ediyoruz. Bu milletin bir unsuru olarak ki kaldı ki şöyle de bir durum var. Hiç kimse devleti karşısına almak istemez. Yani siz esnafsınız, çalışıyorsunuz.
Tabii ki.
Vergi borcu bir şekilde oluşuyor. Kar ediyorsunuz, ticaret yapıyorsunuz. Kimse devleti karşısına almak istemeyeceği için de borcu ödemek isteyecektir. Önemli olan o borcu ödeyecek seviyede yapılandırmaya da imkanlar sunmak, değil mi efendim?
Tabii tabii. Mesela biliyorsunuz ki birçok yapılandırma geldi bununla ilgili. 2 senede bir özellikle artık son dönemlerde 2 yılda bir gelmeye başladı.
Evet.
Burada ne oluyor? Eğer peşin öderseniz faizler silindi. Ana paranın bir kısmı silindi. Ya da taksitle ödemek istediğinizde faizlerin bir kısmı silindi. Tabii o taksit sayısına göre de değişiyor.
Değişiyor.
Ama tabii bu sayınız yeterli olmadı. Herkes ödeyemedi borcunu. Bence bana sorarsanız bir hukukçu olarak eğer böyle bir yapılandırma gelecekse en azından o ana paranın hani faizlerle birlikte ana paranın %50'si silinmek zorunda. Eminim daha çok mükellef borcunu ödemek isteyecektir ve bu borçtan kurtulmak isteyecektir diye düşünüyorum.
O kadar haklısınız ki geçen bölümde, son bölümde dikkat çekmiştik biz özellikle bu bir genel af derken biz orada sicil affına da değinmiştik hatta, yani toplumun rahatlaması adına hükümetin önemli çalışmaları var.
Evet,
Bir genel af kapsamında vergilere de böyle daha böyle vatandaşın önünü açabilecek nitelikte taksitler, para ana faizlerin silinmesini gerçekleştirebilir. Hükümetin bu konuda yaptığı başarılı çalışmalar var. Umarım arkası gelir. Çünkü bu toplumun geniş kesiminin bir rahatlamaya ihtiyacı var hepimizin.
evet, evet.
Bakımdan önemli. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu borçları 10 yılda zaman aşımı oluyor dediniz.
10 yıl, evet. Aha.
Oldukça fazla sigorta borcu olan mükellefler de var.
Tabii ki.
Yani onların sayısı da milyonları buluyor inanın.
Evet,
Bakımdan sizin şimdi çalışmalarınızda arıyorlar, bilgi alıyorlar. Siz vergi konusunda da uzmansınız, vergi cezası konusunda da uzmansınız.
evet.
Gerek vergi borcu gerekse SGK borcu olanların izleyeceği yöntemi bize A'dan Z'ye açıklar mısınız biraz?
Bir kere eğer bunu siz takip etmiyorsanız en başından beri mutlaka size gelen ödeme emrinin olup olmadığını bir kontrol etmeniz lazım mutlaka.
Eğer bilmiyorsanız da bunu vergi dairesine gidip öğrenmeniz lazım.
Yani E-Devlet'ten kontrol edebiliyor mu efendim?
E-Devlet'ten eğer şahıssa çok zor kontrol etmesi. Şirketler genelde E-Devlet'ten kontrol ediyorlar.
Mutlaka vergi dairesine mi gitmesi gerekiyor?
Evet. Hı. Eğer şirket ortağı, diyelim ki biliyorsunuz bir vergi borcu şirketse eğer önce şirketten alınmaya çalışılır. Şirketten alınamadığı zaman şirket ortaklarına ve şirket müdürlerine ödeme gönderilir.
Ödeme yapılıyor.
Evet.
Evet.
Biz tabii bu tür durumlarda mutlaka dava açılmasını öneriyoruz. Çünkü şirkette uygulanması gereken belli bazı işlemler var. Belli bazı işlemlerin yapılması lazım. Bazı hacizlerin doğru bir şekilde yapılması lazım ki ondan sonra şirket ortaklarına ödeme gönderilebilsin. Biz mutlaka şirket ortağıysa dava açmasını tavsiye ediyoruz. Tabii SGK'da da yine aynı şekilde. Diyelim ki siz şirketinizi devrettiniz kendi isminize, başka birisine devrettiniz diyelim.
Evet.
O devrettiğiniz kişi de ödemedi SGK borcunu. Siz kendi döneminizde ne kadar borcunuz varsa eğer o devralan kişi ödemediyse sonrasında bu borcu mutlaka ödemek zorunda kalıyorsunuz bir kere. Bu size mutlaka geliyor. Çünkü kanunu biliyorsunuz bu şekilde ammaya alacakların tahsili kanunu bu. Bu şekilde bunu mutlaka ödemek zorundasınız. Yalnız şöyle bir durum var bununla da ilgili. Gene 15 gün içinde eğer bir itiraz hakkınız varsa itirazınızı kullanacaksınız. Tabii 15 günlük süre geçirdiyse mutlaka bir şekilde ödeyeceksiniz bunu.
Kurtulma şansı yok. <laughs> Kurtulma ödeyerek, evet.
Kurtulma şansı yok Sayın Yıldız. <laughs>
Ki vergi borcu bir de yani kutsal bir borçtur. Neticede çalışmışsınız, ticaret yapmışsınız, ülkenin haklarını kullanmışsınız, bir vergi borcu oluşmuş.
Evet, evet. Hı hı.
Az ya da çok tartışılıyor ama o vergi borcunu ödemek gerekiyor. Tüm mükellefleri biz bu konuda tabii daha duyarlı olmaya davet ediyoruz. Çünkü ülkenin gelirinin %65'ini oluşturan esnafın ödediği verginin bu ülkenin yine ilerlemesi, büyümesi, gelişmesi için eğitimde, sağlıkta, işte Türk Silahlı Kuvvetleri'ne olan yatırımlarda kullanılıyor ki. Evet, bu çok önemli bir konu. Efendim şimdi tabii 31 Aralık 2023 itibariyle Türkiye'de 2700 faal esnaf varmış. Şimdi 2600'e düşmüş. Yani 2 milyon 600, 100 bin esnaf kapanmış. Yani 100 bin esnaf işletmesini kapatmış ya da iş yerini değiştirmiş, öyle diyelim.
Çok fazla, evet.
Çok büyük bir rakam bu. Bu da tabii ki ödenecek %65'i de belki etkilemiştir. Ülkeye ödenen ve gelirin %65'ini de mutlaka aşağıya çekmiştir. Bu konuda benim şahsi fikrim, hükümete önerim biraz daha yapılandırmayı ve esnafın rahatlaması adına imkanları genişletmesi. Çünkü devlet aslında isterse yapıyor. Nasıl yapıyor? O beşli firma var. Beşli firmaya geçen yıl 226 milyar dolar ihale vermişler efendim.
Ve 17 kez bunların vergi borcunu silmişler. Tamamını silmişler. Bakın değerli izleyiciler. Hükümetin yaptığı başarılı çalışmaları tabii ki takdir ediyoruz ama bu da bir haksızlık değil mi? Bunu da söylemeden geçmek bizim mesleğimizle çelişir. O nedenle beşli firmaya bu kadar bir imkan tanıyıp vergi borçlarını siliyor iseniz 2 milyon 700 bin esnafın içerisinde oldukça fazla borcu olan, işte bankalarda kırmızı çizgiyle ya da işte çeki yazılmış olan, senedi yazılmış olup da sistemin dışına atılmak zorunda kalan o vatandaş da bu ülkenin vatandaşı.
Evet. Tabii ki. Hatta kazanç gelirine göre vergilendirme yapılması lazım. Değil mi Sayın Yıldız? Evet.
Kesinlikle yeni bir çalışma var. İşte bu hani kişinin gelirine göre az kazanandan az, çok kazanandan çok gibi bir bu bayramdan sonra meclise gelecek olan bir torbanın içerisinde bunu değerlendirecekler diyorlar.
Evet. Evet.
Efendim tabii siz şimdi hayatın içerisindesiniz. Konu vergi ve primleri söz konusu olunca şunu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi tabii ki siz vekalet alıyorsunuz, takip ediyorsunuz konuları, mükellef adına hukuki yönden hakkını aramaya çalışıyorsunuz. Bir mükellef geldi, zaman aşımıyla ilgili size vekalet verdi, davamı aç dedi. Ortalama tahmini ne kadar süre bekler, bu ne kadar sürede sonuçlanır, müsbet ya da menfi?
Şimdi şöyle, <clears throat> genelde esas karara bağlanması 6 ay ya da 8 ay, bazen 9 ay, bazen 10 ayı bulabiliyor. Ama biz tabii bunlarla ilgili bazı davaları açarken yürütme durdurma talep ediyoruz bunlarla ilgili. Onunla ilgili ara kararlarımız falan oluyor.
Alıyor, evet.
Onlar daha erken çıkar. Bu sadece bununla ilgili değil. Bazen ödeme emri geldikten sonra, kesinleştikten sonra diyelim ki herhangi bir itiraz yoksa yine vergi dairesi bununla ilgili belli bir zaman aralığında yine haciz işlemi yapması lazım. Biz buna da dava açabiliyoruz, buna da itiraz edebiliyoruz. Çünkü onun da bir zaman aşımı var. Ama tabii bu süreçte eğer yapılandırma yaptıysa Sayın Yıldız, tabii ki onunla ilgili herhangi bir itiraz hakkımız ortadan kalkıyor. O yüzden mutlaka yapılandırma yaparken mutlaka sorun diyoruz.
Özellikle yapılandırma hakkınız varsa, bunun ki vardır, yaparken mutlaka bir hukukçudan bilgi alın diyor Yasemin Bircan.
Evet.
Efendim Tempo TV'de Yasemin Bircan'la, avukat Yasemin Bircan'la Türkiye'de ki esnafın, daha doğrusu reel sektörün vergi borçlarının zaman aşımını konuşuyoruz. Efendim devam edelim. Bu 5120 sayılı kanunda verginin ne demiş efendim, icra iflasa göre bir de tasfiyesi var. Demin dedim de orada vatandaşın bilmesi gereken bir şey var mı?
Şimdi <clears throat> tasfiye borçları zaten bambaşka bambaşka bir alan.
Bir alan. Bu zaman aşımı dışında bir şey yani.
Değil, bu zaman aşımı dışında bir şey. Tasfiye halindeki şirketin alacakları, borçları belli bir şeye dökülür. Ona göre tasfiye işlemleri gerçekleştirilir. Bir <clears throat> tasfiye <clears throat> memuru atanır ve o kişi o işlemleri gerçekleştirir. Bunun bir zaman aşımıyla hiçbir ilgisi yoktur.
Yok dedim.
Evet.
Anonim şirkete ya da limite şirketteki hissedarların hepsi bunlardan sorumlu mu bu vergi borçlarından?
Tabii ki.
Bütün hissedarlar. Yani şirket ortağı, hissedar demiyorum ama değil mi?
Tabii tabii. Tabii ki. Önce zaten <clears throat> tabii ki sorumlu.
Şirket ortağı.
Zaten şirket müdürleri tüm alacaklardan şirket ödemediği takdirde bütün şahsi mal varlığıyla sorumludur zaten.
Mal varlığı sorumlu.
Şirket, evet, şirket müdürlerine de zaten ödeme emri gönderilir. Ondan sonra akabinde şirket ortaklarına da gönderilir eğer şirketten herhangi bir tahsilat yapılamazsa. Mutlaka gönderilir. Eğer tabii bununla ilgili bir hukuksuzluk ya da kanuna aykırı bir durum varsa mutlaka onların da yine 15 gün içinde dava açması gerekir.
Yine o 15 günlük süre itiraz için önemli bir süre.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki efendim, zaman aşımına uğramış ve mahkemeden evet bu borç zaman aşımına uğramıştır kararı çıktıktan sonraki süreçte ilgili vergi birimi ya da dairesi onu hemen siliyor mu? Belli bir zaman alıyor.
Belli bir zaman sonra ortalama bir ya da 2 ay içinde siler. İşlem yapmaz. Belki daha kısa. Ama ortalama bir ya da 2 ay.
Yani onu bir ya da iki ayda onu kontrol edebiliyor değil mi mükellef?
Evet. Hı hı. Tabii ki.
Yani E-Devleti'nden.
Tabii tabii. Tabii.
Türkiye'de tabii artan sorunların yanı sıra özellikle şimdi tabii reel sektör o kadar önemli ki efendim. Şimdi dedik ya hep aynı yere takılıyoruz. Ülke gelirinin %65'ini bu vergi sisteminde içinde bulunanlar ödüyorlar. Bu nedenle onların rahatlaması belki de Türkiye'nin rahatlaması anlamına gelecek. Türkiye'de artan işsizlikte de onların büyük bir payı var, katkısı var. Bir işletmede 100 kişi çalışıyor. Kapandığı zaman hemen bir gün sonra o 100 kişi işsiz de vasıflı işsiz anlamına da gelebiliyor yani.
Evet. Maalesef.
Bu nedenle rahatlatma adına hükümette yapılan çalışmalar da var. Bayramdan sonra mecliste sizin istihbaratınıza göre var mı böyle bunlarla ilgili çalışma?
Ya olacağı söyleniyor Sayın Yıldız. Bununla ilgili meclis kapanmadan önce böyle bir çalışma olacağı söyleniyor.
Söyleniyor, evet.
Evet.
Peki tabii Türkiye'de yani Türkiye kendiyle hesaplaşıyor demeyelim ama özellikle anayasa ve Yargıtay arasındaki bir tabii yetki tartışması da sürüyor.
Evet.
Bu avukatları nasıl etkiliyor efendim?
Yani şimdi ilk çıktığında <clears throat> yargıda kriz şeklinde çıktı biliyorsunuz bununla ilgili. Ama biz de tabii yakından takip ediyoruz. Bazen beklenmedik sonuçlar, beklenmedik seçim sonuçlarıyla karşı karşıya kaldık hatta en son Anayasa Mahkemesi'nde. Tabii biz de bunu takip ediyoruz Sayın Yıldız hukukçu olarak.
Evet, takip ediyorsunuz. Hukukçuların memlekette tabii ki Haklarını araması adına, mükellef adına ülkede ne kadar demokrasi gelişirse o kadar bu toplumda rahatlar. Çünkü siz o kadar savunma birimi oluyorsunuz değil mi? Savunma birimi mi deniyor? Evet, savunma kutsaldır deniyor.
Evet. Evet. Biz savunma makamıyız.
Savunma makamısınız.
Evet.
Türkiye'de şey sistemi nasıl işliyor? Yargı sistemi. Mesela siz avukatlar, mesela hakimlerle, savcılarla diyaloglar nasıl oluyor?
Sayın Yıldız, biz zaten biliyorsunuz aynı hukuk fakültesinden mezun.
Aynı hukuk fakültesi. Evet, sınavlar farklı.
Evet. Aha. Evet, böyle bir hiyerarşi yok aramızda. Tabii ki bazen davalarımızla ilgili, davalarda özellikle belli bazı kurallar var. Herkes ona uyduğu sürece aramızda bir sıkıntı yok Sayın Yıldız. Yoruldum artık.
Yoruldunuz mu? Şimdi şeyde geçtiğimiz ay bu Antalya Kaş'ta yaşanan bir avukatla başsavcı arasındaki hadiseyi biliyorsun değil mi?
Tabii evet.
Sizin yargı, daha doğrusu baro devreye girince şimdi o savcı şey yapılmış, Afyon'a başsavcı değil savcı olarak atanmış.
Evet.
İşte orada mesela avukat, savcı ne diyelim ona, tartışma da demeyelim ama demek bakış açıları biraz farklı mı yani savcıların hakimlerin?
Ya sonradan değişiyor olabilir belki Sayın Yıldız. Biz tabii bunu <clears throat> tüm bu hakim ve savcılarımızda yok böyle bir şey.
Tabii tabii.
Hepsinde yok tabii ki.
Evet. Efendim dönelim zaman aşımına. Şimdi bu konuda tabii çalışan bir de piyasada özellikle dernekler var. Sendik Vergi işte Mükellefleri Derneği, işte vergi bilmem ne derneği gibi dernekler var. Onların çalışmaları da sürece katkı verir mi acaba? Vatandaşı aydınlatıyorlar çünkü.
Yani mutlaka katkıları oluyordur ama tabii ki bunu vatandaşın daha çok kendisinin araştırarak bulacağı bir şey bu. Daha çok araştırarak, sorarak, bir hukukçuya sorarak, vergi dairesinden bunu öğrenerek daha çok bu yolla buluyorlar doğruyu.
Buluyorlar.
Evet.
Şimdi peki herkesin bir avukata ihtiyacı var mı?
Bize sorarsanız tabii ki evet.
Konuyu avukata çektik, biraz avukatları konuşalım.
<laughs> Evet. Tabii ki.
Yani gerçekten de
Herkesin bir gün adalete ihtiyacı vardır Sayın Yıldız.
adalete herkesin ihtiyacı var, avukata herkesin ihtiyacı var mı?
Evet, evet. Tabii ki bu anlamda tabii ki avukat da bir adaletin ayağı olduğu için mutlaka vardır.
Var diyorsunuz. Evet. Var. Efendim sonlara doğru yaklaşıyoruz. Değerli Tempo TV'si Türkiye Konuşur programında Avukat Yasemin Bircan Hanım'la biz bugün vergi ve SGK primlerdeki zaman aşımını değerlendirdik. Olmazsa olmazı itiraz süresini kaçırmamak gerekiyor.
Evet.
Müracaat etmesi için en yakın, mesela ilk resmi günde mesela vergi borcu varsa, ne kadar olduğunu bilmiyorsa mutlaka bir değil mi? Önce gidecek vergi dairesine
Tabii mutlaka evet araştıracak. <clears throat> Kendisine ödemenin gelip gelmediğini bakacak.
bakacak.
Geldiyse ne zaman ve nasıl geldiğini mutlaka bulması gerekiyor.
O veriyle de en yakın bir avukata gidip varsa zaman aşımına uğramış borcu için gerekli hukuk hakkını arama yoluna girecek diyoruz.
Evet. Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Saygıdeğer Bircan Hanım.
Biz teşekkür ederiz Sayın Yıldız.
Efendim, Türkiye ve İslam aleminin yaklaşan bayramını buradan da kutluyoruz.
Evet, aynen biz de kutlarız.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz çok önemli bilgiler için. Efendim, bir programın daha tabii haftanın yorum bölümünün sonuna geldik. Biz görüşmek üzere, bir sonraki hafta bakalım hangi konu olacak Yasemin Hanım.
Bakalım göreceğiz.